Selamun Aleyküm. Önce hepinize sağlıklı ve huzurlu günler diliyorum. Bugünlerde dünya genelinde koronavirüse karşı bir mücadele veriliyor. Çin'den yayılan bu illete karşı vatandaşlarımız gerek görsel olarak, gerek yazı, şiir, şarkı, türkü besteleyerek tepkisini dile getirdi. Ben de şimdi önce size masamdaki bu <clears throat> gereçleri tanıtayım. Kolonya biliyorsunuz. Kolonya lazım. Virüse karşı çok etkili olduğu limon kolonyası 80 derece. Ve sumak. Bir hanımefendinin rüyasında görmüş olduğu ve muhakkak surette kullanıldığı takdirde virüse karşı birebir etkili olduğu söylenen bir yiyecek. Bu da halk arasında çok yaygın olan soğan, bildiğimiz soğan. Çinliler nedense belki böyle bir bitkiden haberleri bile yok bu salakların. İşte suda sürekli boğazımızı nemlendirmemiz gerektiğini ifade eden gereçler bunlar. Bu da ev ortamı tabii ki. Evde kal mesajı veriliyor ya, evde kalacağız. Şimdi herkes dedim ya başta, herkes bir beste yaptı. Bir şekilde yani beste derken yani şarkı, türkü, şiir söylediler. Koronavirüse karşı tepkilerini dile getirdiler. Biz de Müslüman kesim olarak bir ilahiyle koronavirüse olan tepkimizi, Çinlilere olan yaklaşımımızı sergilemek istiyoruz. Müsaadeniz olursa hepinize çok teşekkür ediyorum önce. Hepinize sağlıklı, huzurlu günler diliyorum. Umarım hiç kimseye bu illet bulaşmaz. Hiç kimse bu rahatsızlıktan dolayı canından olmaz, sağlığından olmaz. Hepinize en iyi dileklerimde bulunup ilahimize başlamak istiyorum müsaadenizle. Köpek etini yediler, kedileri pişirdiler. Zıkkımı yiyesiceler, elveda, elveda, elveda sağlık. Ahtapotta et mi olur, yarasa çorba mı olur? Şimdi artık evde otur, elveda, elveda, elveda piknik. Maskeleri getirdiler, Yüzümüze giydirdiler. Korona salgın dediler. Elveda, elveda, elveda sağlık. Böceği çerez ettiler, kurbağayı tost ettiler. Yılanı çiğ çiğ yediler. Elveda, elveda, elveda sağlık. Mercimeği görmeyikler, tuzlu yoğurt yemeyikler. Geri zekalı Çinliler, elveda, elveda, elveda sağlık. Sokağa çıkamaz olduk, kendimizden korkar olduk. Yemenizi görüp doyduk, elveda, elveda, elveda sağlık. Yemenizi görüp doyduk, elveda, elveda, elveda sağlık. Fareleri tutup yersin, kertenkele leziz dersin. Allah belanızı versin, elveda, elveda, elveda sağlık. Allah belanızı versin, elveda, elveda, elveda sağlık. Akrepleri şişe dizin, midemiz kalkıyor bizim. Kitabınız yok mu sizin? Elveda, elveda, elveda sağlık. Kitabınız yok mu sizin? Elveda, elveda, elveda sağlık. Koronanız sizin olsun, gözünüz toprak doyursun. Cehennem yurdunuz olsun, elveda, elveda, elveda sağlık. Cehennem yurdunuz olsun, elveda, elveda, elveda sağlık. Yoğun istek üzerine bir nakaratı tekrar edeceğim müsaadenizle.
Fareleri tutup yersin, kertenkele leziz dersin. Allah belanızı versin, elveda, elveda, elveda sağlık. Allah belanızı versin, elveda, elveda, elveda sağlık. Kameraman arkadaşımıza da çok teşekkür ediyorum. Tekrar ediyorum, umarım kimseye bu illet bulaşmaz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ederim.